Hoş geldin Selay.
Hoş bulduk İvana Hanım.
Selay'cığım, bir şey söylemek istiyorum sana.
Tabii.
Ben seni burada ilk haftaya gördüğüm zaman böyle bir düşündüm. Selay, burada ne işin var? Hakikaten böyle dedim yani bu <laughs> yani böyle bir hiç yani bir şey görmedim.
Ay sen sus be.
Sanki yani evet kilo verdi, geldi, giydi ama böyle bir kombin vücuduna göre giymiyordun o zaman yani.
Yoktu zaten yani ben mesela.
Sana en yükselen yarışmacı sensin, gelişme gösteren yarışmacı sensin, inanıyorum. Hakikaten çok değiştirdin.
Çünkü ben şöyle bir şey yapıyorum, lafınızı kestim. Mesela yayınlanıyor ya, oturuyorum Hakan Bey'in başka birisi hakkında dediği yorumları yazıyorum. Nur Hanım'ınkileri yazıyorum, sizinkileri yazıyorum.
Bak bak.
Onları yazıyorum, ondan sonra okuyorum onlara, bakıyorum. Mesela siz diyorsunuz ki abiye de işte bana maskülen yap demişsiniz biraz.
Bravo.
Nasıl bir şey olur onu araştırıyorum. İşte Nur Hanım eteğimi söyledi. Hakan Bey o gün geldi, o yayını izledim ben mesela. Onları hep yazdığım için tabii ki her zaman doğrusunu yapamıyorum ama oradan paylar çıkarmaya çalışıyorum.
Sınıfın inek öğrencisi belli oldu.
Demek ki bizim yorumlarımız yaradı.
Evet.
Eğer dinlemek istiyorsunuz, duymak istiyorsunuz.